Herkese merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalında. Bugün size OBS Studio ile nasıl video kaydedileceğini göstereceğim. Programı indirdiniz ve burada boş kaynaklarınız olacak. Buna göre ses kaynakları eklememiz gerekiyor. Masaüstü ses yakalama ve video görüntü kaynağı istiyorsanız artı tuşuna basıp görüntü kaynağını seçiyoruz. Ekranı veya belirli bir programı seçebilirsiniz. Ben ekranı seçeceğim. Hangi ekranı görüntüleyeceğimizi seçiyoruz. Birinci veya ikinci. Eğer bir tane varsa o zaman bir tane. İşte. Ve artık bir görüntünüz var. Sonraki adım ses eklemektir. Masaüstü sesi ses çıkışı yakalama ile eklenir. Tamam'a tıklayın. Hoparlörlerimizi seçiyoruz. Tamam'a tıklayın. Ve şimdi masaüstü sesi de kaydedilecek. Mikrofonunuzun ses kaydettiğinden emin olmalısınız. Bunun için 3 noktaya tıklayıp özelliklerden mikrofonunuzu seçin. Sonra ayarlara girip yüksek işlem önceliğini seçin. Video çözünürlüğünü de ayarlayabilirsiniz. Çıkış yoluna ihtiyacımız var. İşte kayıt. Burada videoların kaydedileceği klasörü seçebilirsiniz. Burada format, video ve ses kodlayıcılarını seçebilirsiniz. Sonra kaydet düğmesine basıp içeriğinizi kaydetmeye başlayabilirsiniz. Sizinle Waylohr beraberdi. Herkese hoşça kalın.